Moleküler biyoloji ve genetik konusunda e, şimdi gelen sorulara bakıyorum yayın esnasında. Bir, bir kere bu sene fark etmişler bu bölümü.
Evet.
Pandeminin böyle bir etkisi olmuş hocam.
Stratejik önemi.
Stratejik bir bölüm olduğunu. Fakat araştırma, e, moleküler biyoloji ve genetik için okurken araştırma laboratuvarı gerekiyor mu diye bir soru var mesela. İlginç, çok bilinçli bir arkadaşım.
Evet, gerçekten bilinçli bir arkadaş ve güzel bir soru sormuş.
Hı. Yani sadece teorik eğitim mi hocam?
Hayır, açıkçası e, teorik bilgiyi biz laboratuvarda her zaman kullanmayı tercih etmişizdir.
Uygulama var mı?
Bu şekilde öğretim, eğitim, öğretim e, daha verimli bir şekilde gerçekleşiyor. Bu anlamda da biz Atlas Üniversitesi olarak e, altyapımızı ve donanımımızı son teknolojik cihazlarla tamamlamış durumdayız. Sistemik bir şekilde laboratuvarlarımızı da kurduk. E, evet, hızlı bir giriş yaptığımızı düşünüyorum. E, ve gerek kendi birikimlerimiz, deneyimlerimiz, gerek akademisyen e, kadromuzla beraber e, tüm öğrencilerimizin laboratuvarda yetkin bir şekilde e, yetişmeleri konusunda destek sağlıyoruz. Bu anlamda laboratuvar imkanları, araştırma yapabilmeleri çok önemli ve bunu da destekliyoruz.
Hı hı. Yani seçeceğiniz üniversitenin laboratuvarlarına da bakın. Hep akademik kadrosuna bakın, zaten her gün söylüyoruz.
Kesinlikle.
Fiziki olarak da bu bölümler uygulama e, alanı isteyen bölümler.
Evet.
E, o alanda da bakın.